Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkamda bir tane ev var. Ben onu yaptım. Kısa bir video ama güzel bir video. Evi göstereceğim size. Dönüyorum. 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 Ve tam videonun 30. saniyesinde göstereceğim. Bakın. Döndüm. Ve rengarenk bir ev yaptım. Bakın böyle. Yünden de değil, betondan. Böyle güzel bir tane ev yaptım. Ve böyle şey koydum. Böyle yaptım. Etrafı böyle. Tam yarım saatimi aldı. Yani bir like atın. Şöyle yerler yaptım. Böyle güzel güzel yer yaptım. İçine geçiyoruz. Ve içerisi de tam top oynamalık bir yer. Böyle pat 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 topu vuracaksın. Çok güzel olur. Bu içeride böyle yağmuru izliyorsun. Ama arkadaşlar ben size bir şey de yapacağım bu videoda. Şurayı bütün evin etrafını su yapacağım. Sizle birlikte. Ben her yerini yaptım ama sizle de bir yer yapayım. Yani şöyle su dolduracağım. Şöyle yine su falan dolduralım. Şöyle dolduralım yine biraz. Su falan koyacağım arada. Daha güzel olur. Sizle birlikte de bir şey yapmış olurum. Şöyle hemen. Arkadaşlar bugün biraz video geç geldi, kusura bakmayın. Ama size her gün video atıyorum. Bu evi beğendiyseniz bir like isterim. Bütün etrafını su yapacağım. Böyle evimiz şekilli olsun. Şöyle bakın her yerine. Dur bakayım, yüzebiliyorum. Böyle gidelim biz. Daha rahat olur. Dur ya, ya da buradan çıkalım. Allah'ım çıkamıyorum. <gasps> Şuraya koy. Yıkılsın o su. Şöyle bayağı bir gidelim.
Alamıyor mu ben o suyu ya? Dur. Girmiyor mu su? Ver. Artık yani böyle yapacağız. Böyle yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Şuradan suyu devam ettirelim. Yani 5 dakikalık kısa bir video bugünkü. Artık yani bu kadar uzun videolar yapmayalım. 10 dakikalık hep olmasın. Ya benim kafama tüküreyim. Oraya da koydum ya. Abi orası önemli değil. Şöyle kırdırabiliyoruz. Devam edelim. Az yer kaldı. Şöyle koyuyorum. Şöyle şöyle. Bayağı bir güzel ev yaptım. Yarım saat uğraştım gerçekten. Bir like atın ya. Sizinle de burayı yapıyorum. Ve arkadaşlar şurayı bitiriyorum. Şöyle. Arkadaşlar evimiz böyle daha şekil oldu. Bence güzel oldu. Böyle bir dönüyorum etrafında. Yani çok güzel oldu. İçi de tam futbol oynamalık. Yani şuradan bakın göstereyim. Şu içeri gireceksin. Şurası çok geniş olduğu için alan tam futbol oynamalık. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Bütün videolarımı beğenip bu videoyu beğenmeyi, like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Ev sonunda mahvoldu. Ben burayı düzeltirim. Bay bay.